Part iki geldi ödevine. Biliyorsunuz ki burayı bitirmiştik. Yani bitirmemiştik. Şunlardaydık. Şunlar. Bu. Ben bunu yaptım. Çok kolaydı bu. Ondan sonra buraya geçtim. Diyor ki emniyetin hayat kurtardığını hepimiz biliyoruz. Fakat trafik kazalı trafik daha konuşamadım. Trafik kazalarının birçoğu emniyet kemeri takılmadığı için ölüme sonuçlanıyor. Em, emniyet kemerinin önemini anlatan bir afiş hazırlayalım demiş. Bakın yaşamla ölüm arasındaki farkı yazdım. Bir de emniyet kemeri sizi hayata bağlar. Bir de sadece bu kadardır falan yazdım. Bu şimdi bunu boyuyorum. Bunu boyadıktan sonra bitecek ödev. O kadar. Şimdi onu da boyadık mı bitecek. Şimdi başlıyoruz. Başlamıştık zaten, devam ediyoruz. Acele etmeyeyim de videoyu biraz uzun. Ha arkadaşlar, hani ben dün squish yapma videosu çektim ya. Sude ile Hacer'e. Hacer abla. İşte e, ben sabah kalktığımda hemen e, kendime de squish yaptım. Hemencik. Hemencik kağıtları hazırladım. Ondan sonra kendime de squish yaptım. Öyle dersler canım sıkıldığı zaman oynuyorum. E, ders dinlerken böyle bak şöyle bakıyorum. Böyle sıkıyorum arada. Ama çok güzel oldu. Göstereceğim biraz. Şimdi göstereyim. Şurada. Bir dakika. Telefon çantaya yapayım. Orası sütlerden. Ay. Sütlerden sesi çıkmıyor diyecektim. Sütler uyuyormuş. Yatışa bak. Ben bir tane çektim. Uyuyor hala. Ben de diyorum bunun kaç saattir sesi çıkmıyor. Ne oldu hayvana? Uyuyor. Uyuyor. Hala uyuyor ya. Hala uyuyor ya. Böyle ısırasım böyle. Yapasım var da uyuyor. Yapamam. Uyandırırım miyav miyav. Ay çok yapasım var ha.
Hala uyuyor. Vallahi ben dayanamayacağım, sıkacağım. Dayanamayacağım çünkü. Bak yatışa bak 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 bak. Bak hele bak bak. Kurbane. Aman sana kurban. Kurbane kurbane. Günaydın. Akşamdın. Akşamdın aşkım. Akşamdın. Hı. Hani günaydın ya. Bu da akşamdın. Hı. Hala uyumaya devam mı edeceğim? <laughs> Kaldıramıyorum da. Kaldıracağım ama. Ben kaldırmak istiyorum. Bu yatış nasıl bir yatış? Bu yat, bu uyuş nasıl bir uyuş? Dur bakayım. Hmm. Buram da uyu biraz. Açık. Ne oldu? Tamam git. Neyse ben de ödevi devam edeyim. Benim de işim var. Ay bakın burada yatıyorduk biz onunla. Fıtı fıtı attı yanıma geldi. Şimdi bekle, ben orada ödev yaptım. O da benim yanımda yatacak herhalde. Yatabilir. Uyuyacak bu ya, uyuyacak. Uyuyor, uyudu orada. Ama ben ödev yapacağım. Neyse. Ben sana Makbule'yi vereyim eline. Makbule'yle yatın ha. Makbule'yle. Sarılın. Şurada. İki göz. Sarıldı uyudu. Makbule uyumuyor. Uyuyor. Bizimkiler hemen iki dakikada uyur ha. Uy dövesim geliyor. Yanımda uyuyor. <laughs> Ama benim dövesim var. Uy uy benim bebek gerilirmiş. Sarıltmıştım. Makbule uy. Makbule'yi bıraktı böyle yaptı. Kolunu uzattı kendi kendine. Şu Makbule. Tamam tamam bir şey yapmıyor sizin ya da. Sen yat amına koyayım. Yatmaya devam ediyor. Hiçbir şey yokmuş gibi. Ve gır yapıyor.
Ya ben niye konuşma, konuşmuyorum? <laughs> Küstüm size, konuşmuyorum. Hayır hayır. Size ben hiç küser miyim? Şöyle bir tane hiç yanlış yaptım. Ya öldüreceğim ben. Devam edelim. Hiçbir şey yokmuş gibi devam eden ben. Arkadaşlar böyle şey yazıyorlar ya, hiçbir şey yokmuş. Benim Max İngilizce. Ay o değil lan, bekle. Ee, hiçbir şey olmamış gibi devam eden M. M ne alaka? Ben demek. M ben demek ama çok saçma. Çünkü bak mesela yabancılar e, ben derken ben diyor yani <laughs> İngilizce'de I derken veya M derken şey diyor mu? Ben diyor mu? Hayır demiyor. Biz niye ben diyoruz? Ay M diyoruz. Niye İngilizce diyoruz? Sanki onlar bizim sanki onlar şey diyor. Allah'ım ya. Sanki onlar ben diyor, biz M diyoruz. Allah'ım yarabbim. Biz de biz bizim aslında dememiz ben. Ama onlar M demesi lazım. Biz tam tersi. Türkiye yavaş yavaş yabancı olmaya başladı. <laughs> Şimdi yazı bitti. Şimdi arkalarını boyayacağım. Bakın bitti şöyle. Bak. Bu e, burada dışarıda kalanları siyah boyayacağım. Çok uzun sürecek burası. Nereden biliyorsun dersem sürer. Biliyorum ben. <laughs> Hmm, şöyle şöyle. Ben videoyu durdurayım. Hemen yapayım geleyim. Şöyle geç. Olmadı. Bir daha. Arkadaşlar ben hepsini bitirdim. Şimdi abone olup like atmayı siz unutmuyorsunuz. Ay ben geçiş yapmayı unuttum açarken. Neyse. Siz abone olup like atmayı unutmuyorsunuz. Ben size bu videoyu paylaşmayı unutmuyorum. Hadi. Hadi unutmayın. Bay bay.